İyi dersler çocuklar, herkese merhaba. Yüzdeler konu anlatım videosunu dinlediyseniz sıra kazanım testi videosunda. Hızlı bir şekilde kazanım testlerimize başlayalım. İlk soruyla başlıyorum. 75 sayısının %36'sı kaçtır diyor. Şimdi bu 75 sayısının %36'sını bulurken önce 75'i 36 ile çarpıyorum. Ne geliyor? Hızlı bir şekilde kenarda çarpalım. 75 ile 36'yı. 2700 oluyor. 2700. Çıkan sonucu da 100'e bölersem 2 0 gitti, 2 0 gitti. 27 olarak cevabımı bulurum. Geldim ikinci soruya. %17'si 425 olan sayı kaçtır? Bu defa yüzdeyi önce vermiş, sayıyı sonra vermiş. Ne yapmalıyız? Bu defa 425 ile 17'yi değil, 100'ü çarpmalıyız. Daha sonra 17'ye böleceğiz. 425 ile 100'ü çarptım. 42.500 oldu. 42.500'ü de ne yapmalıyım? 17'ye bölmeliyim. Kenarda bölelim hemen. 42.500'ü 17'ye böldüm. Şöyle. Çıkan sonuç 2500 olarak bulunur. Devam edelim. 37.500 sayısının %0,01'i nedir? 37.500'ü 100'e böleceğim. Çıkan sonucu da 0,01 ile çarpacağım. İkişer sıfır sadeleşti. 375 kaldı. 375'i de 0,01 ile çarparsam bu durumda düzenleyelim. 375 çarpı 0,01 yerine 1 bölü 100 yazabilirim. Yani aslında 375 bölü 100 mü yazmış oldum? Paydadaki iki sıfırı silersem payın virgülünü iki basamak sola atmam lazım. Yani 3,75'i bana verir. Geldim dördüncü soruya. 60 erkeğin bulunduğu bir toplantıda kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı 2 bölü 3'tür. Yani şöyle mi demeliyiz? Kadınlar bölü erkekler 2 bölü 3. Yani aslında kadınlar 2'nin katı, erkekler 3'ün katı sayıda. Kadınların %10'u toplantıdan ayrılırsa diyor. Toplantıdaki kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kaçı olur? Erkeklerin 60 kişi olduğu söyleniyor. Burada 3K dediğimiz şey 60'ı veriyormuş o zaman. K'yı bulabiliriz. Bölelim 3'e. Bunlar gitti. 60 bölü 3'ten K'yı 20 olarak bulduk. Yani aslında toplantıda ilk durumda 2 çarpı 20'den 40 kadın var. İlk durumda yine erkekler de 3 çarpı 20'den soru zaten söylemişti. 60 erkek var.
Kadınların %10'u gidiyor. Yani 40 kişinin %10'unu bulacağız. Ne yapmalıyız? 40'ı önce 10 ile çarpıp 400'ü bulup sonra da sonucu 100'e böleceğiz. Yani 400 bölü 100'den 4 kadın toplantıdan gidiyor. Bu durumda kaç kadın kalır? 40 tane kadın vardı. 4 tanesi gitti. 36 tane kadın kalır. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kaçı olur diye sormuş. Erkekler 60 kişiydi, kadınlar 36 kişi. O zaman şöyle kenarda bir yerde bakın. Sol tarafta devam edelim. Erkekler 60 kişiydi, kadınlar 36 kişiydi. Bana ne diyor? Kadınların sayısı erkeklerin yüzde kaçıdır? Yani 60'ın yüzde kaçı 36'dır diye bir denklem kurdum. Birer sıfırı sadeleştirdim. Yukarıda 6x, aşağıda 10 kaldı. Yanda da 36. Gizli payda 1 yazıp çapraz çarpım yapıyorum. Bu durumda 6x 10 çarpı 36 oluyor. Her tarafı 6'ya bölüyorum. 6'lar sadeleşince x sayısı 6 ile 36 sadeleşti. Burada 6 kaldı. 6 ile 10'un çarpımından da 60'ı verir. Beşinci soru. Yavuz 13, annesi 37 yaşında. Yavuz 13, annesi 37. 3 yıl sonra ikisine de 3 yaş ekleyelim. Yavuz 16 olur, annesi 40 olur. Yavuz'un yaşı annesinin yaşının yüzde kaçı olur? Yani 40'ın yüzde kaçı 16'dır diye bir denklem çıktı karşıma. Sıfırlar sadeleşti. Yukarıda 4x, aşağıda 10 kaldı. Yanında da 16. Gizli payda bir yaz, çapraz çarpım yap. 4x eşittir 16 çarpı 10. Her tarafı 4'e böl. 4'ler sadeleşti gitti. Bu durumda x 4 ile 16'yı sadeleştir. Burada 4 kalır. 4 kere 10'dan da 40'ı bana verir. Ve 6. soru. Hangi sayının %40'ı 240 sayısının %10'una eşittir? 240'ın %10'unu bulabilmek için 240'ı 10 ile çarpıyorum. 2400. Şimdi de 100'e bölüyorum. 2400'ü 100'e böldüm. İkişer sıfır sadeleşti 24. Aslında soru şuna döndü. Burası 24. Hangi sayının %40'ı 24'tür? Yani aslında 24'ü 100 ile çarpıp çıkan sonucu da ne yapmalıyım? 40'a bölmeliyim. 2400 çıkmıştı. 2400'ü de 40'a bölersem buradaki sıfırlardan bir tane gider. 240 bölü 4'ten 60 sonucuna ulaşırım.
Yedinci sorumuz. Bir sayının 4 katı kendisinden yüzde kaç fazladır? Sayının 4 katını bulabilmek için önce diyelim ki sayımız x olsun. Bu sayının 4 katı, sayımızın 4 katı ne olur? 4x olur. Bana ne diyor? 4 katı kendisinden yüzde kaç fazladır? Yani şöyle mi demeye çalışıyor? Yüzde kaç fazladır deyince aralarındaki farkı bulacağız. 4x'ten x'i çıkardım. Hani 4 katı 4x kendisi x. 3x mi kaldı? 3x fazladır. Değil mi? Yani şunu demeye çalışıyor. Kendisinden yüzde kaç fazladır? Yani şunu mu diyor? X'in yüzde kaçı fazlalık olan 3x'tir. Bu durumda x'leri sadeleştirirsek, gizli payda bir yazıp çapraz çarpım yaparsak bir kere soru işareti, soru işareti, 3 ile 100'ün çarpımı da 300. Demek ki %300 fazlaymış. Geldim 8. sorumuza. Bir mağazada satılan gömleğin fiyatı ceketin fiyatının %40 eksiği. Pantolonun fiyatı gömleğin fiyatının %10 fazlasıdır. Ceketin fiyatı 150 ise pantolonun fiyatı nedir? Ne diyordu? Gömleğin fiyatı ceketin fiyatının %40 eksiği. Ceketin fiyatı 150. %40 eksiği deyince %100'den %40'ı çıkar, %60 kalır. Aslında biz burada ceketin %60'ını bulacağız. Yani 150'nin %60'ını bulacağız. Ne yapmalıyım? 60 ile çarp 100'e böl yapmalıyım. 15 ile 6'yı çarpsam 90. 2 sıfır yazmamıştım. Onları da yanına yazayım. 9000. Şimdi bunu 100'e bölüyorum. 9000 bölü 100. İkişer sıfır gitti. 90 kaldı. Yani aslında gömleğin fiyatını bulmuş olduk 90 olarak. Ne diyor? Pantolonun fiyatı gömleğin fiyatının %10 fazlasıdır. %100'e %10 ekle %110 mu olur? Aslında sen 90'ın %110'unu arıyorsun. 90 ile 110'u çarpıp 100'e böleceksin. 9 ile 11'i çarp 99. Şu iki sıfırı da yanına yaz. Şimdi bu sonucu da 100'e böl bakalım. İkişer sıfır gitti. 99 kaldı. Yani yanıtım A seçeneği olur. 9. soru. Bir kolideki bardakların %4'ü kırık. Geriye kalan sağlam bardakların sayısı 144 olduğuna göre kırık bardak sayısı kaçtır? Şöyle yapalım mı? Oran orantı kuralım. %4'ü kırıldıysa 100'den 4'ü çıkar 96 kalmaz mı? Yani aslında %96'sı sağlam. Ne kadara denk geliyor? 144 bardağa denk geliyor. %96'sı 144 ise bizden kırıkları sormuş. %4'ü kaçtır?
Çapraz çarpım yapıyoruz. 96 ile soru işaretini çarpıyoruz. 4 ile de 144'ü çarpıyoruz. Her tarafı 96'ya bölersem bunlar sadeleşir. Önce şu 4 ile 144'ü çarpalım ya da sadeleştirme de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben 4 ile 144'ü çarptım. 576 çıkıyor yukarısı. 576. Paydasında da 96 var. Şimdi 576'yı 96'ya böldüm. Buradan çıkan sonuç 6 olarak bulundu. Demek ki kırılan bardak sayısı 6 adetmiş. Fiyatı 250 lira olan bir elbise sezon sonunda 150 liraya satıldığına göre elbisenin fiyatında yüzde kaç indirim yapılmıştır? Öncelikle 250 liradan en son satılan fiyatı 150'yi çıkarırsak 100 TL'lik bir fark var arada, değil mi? Bu indirim tutarı. O halde şöyle yapalım. 250'nin yüzde kaçı 100'dür? İndirim tutarının yüzdesi. Sıfırlar gitti. 25'i 5'e böldüm 5 defa, 10'u 5'e böldüm 2 defa. Yani burası 5x, paydası da 2. Neye eşit? 100'e eşit. Gizli payda 1 yaz, çapraz çarpım yap. Ne elde ettim? 5x eşittir 2 kere 100'den 200. Her tarafı 5'e bölersem 5'ler sadeleşir. 200 bölü 5'ten 40 sonucuna ulaşırım. Bu durumda cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. Bir satıcı P liraya aldığı malı %10 karla 55 liraya, T liraya aldığı malı %5 zararla 95 liraya satıyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur denilmiş. P liraya aldığı malı %10 karla dediğine göre %100'e %10 ekleyeceğiz. Çünkü kar diyor. Aslında biz %110'unu bulacağız. Hemen P'nin %110'unu bulmak için P'yi 110 ile çarpıp 100'e bölmem gerekir. Birer sıfır sadeleşir. Yani bu durumda P çarpı 11 bölü 10 sonucuna ulaşırım. Neymiş bu sayısal olarak? 55'e eşitmiş. O halde P çarpı 11 bölü 10 55 ise gizli payda bir yaz, çapraz çarpım yap. P çarpı 11 eşittir 10 çarpı 55 olur. Her tarafı 11'e bölersem P'yi bulabilirim. Bu 11'ler sadeleşti. Bu durumda P 55 ile 11'i sadeleştir 5. 5 kere 10'dan 50 olarak bulunur. Şu anda biz P'yi bulduk.
P'yi 50 bulduk. Gelelim T'ye. T liraya aldığı malı %5 zararla diyor. Zararla diyorsa çıkarman lazım. %100'den %5'i çıkarırsan aslında sen %95'ini bulmalısın. Yani T'nin %95'ini bulacaksın. Ne yapman lazım? 95 ile çarp 100'e böl yapman lazım. Sadeleştirelim. Neye eşitmiş bu? 95 liraya eşittir 95 diyelim. Sadeleştirdikten sonra 100'ü 5'e böldüm 20, 95'i 5'e böldüm. Hatta sadeleştirmeye bile gerek yok. Çünkü diğer tarafta da 95 var. Daha kolay gider. Gizli payda bir yaz, içler dışlar yap. Bir kere t çarpı 95, t çarpı 95'tir. 100 ile 95'i de 100 çarpı 95 olarak yazdım. Her tarafı t'nin katsayısına yani 95'e böldüm. Bu 95'ler sadeleşti. Bu durumda t kaldı. Buradaki 95'ler de sadeleşti. 100 kaldı. Demek ki t 100'müş. T'yi de buldum. Şimdi bakalım P büyüktür T'den. P 50 çıktı, T 100 çıktı. Büyük değil. Eşit de değil. P 2T'ymiş. Ama 2 kere 100 200 olur. P 50, 200 değil. Bu da gitti. Şöyle demesi lazım. T 2P'dir demesi lazım. Tam tersini söylemiş. P T'den küçüktür doğru. P 50, T de 100. Cevabımız D seçeneği olur. Ve son sorumuz çocuklar, 12. sorumuza bakalım. Bir miktar bilye bir gruptaki çocuklara eşit sayıda dağıtılıyor. Çocuk sayısı 2 fazla olsaydı her bir çocuğun alacağı bilye sayısı %25 azalacaktı. Buna göre bu grupta kaç çocuk vardır? Bu grupta şu kenarı hemen boş bir alan haline getirip x tane çocuk olsun diyelim. Ya da ç tane çocuk olsun. Çocuğun ç'si. Çocuk sayısı ne olsun? Ç olsun. Bilye sayısı da B olsun. Bilye sayısı B. %25 azalacaktır dediğine göre bir sayının %25'ini bulmak için 4'e bölmen gerekir. O zaman her bir çocuğa düşen bilye sayısı da 4'ün katı bir değer olarak belirleyelim. Her çocuğa 4'ün katı kadar bilye düşsün. Mesela 4x bilye verilsin ilk durumda. Bu durumda bilye sayısı bölü çocuk her bir çocuğa verilen 4x bilyeye eşit olmaz mı? Gizli payda 1 yazalım. Çapraz çarpım yapalım. Bir kere bilye bilyedir. Çocukla 4x'in çarpımı 4 çarpı x çarpı çocuğu verir. Bu bir dursun. Bizi bir beklesin. Şu B'yi düzgün yazalım. Bilyeyi gösteriyor bu.
Şimdi bir tane daha denklem kuracağız. Eğer diyor çocuk sayısı 2 fazla olsaydı, yani çocuk sayısı Ç değil de Ç artı 2 olsaydı. Bilye sayısı aynı B. Bu sefer çocuk sayısı Ç artı 2. Bu durumda diyor bilye sayısı %25 azalacaktı. Bilye sayısı 4x'ti. 4x'in %25'i nedir? Bir sayının %25'i o sayıyı 4'e bölerek bulunur. Yani 4x'i 4'e böl x. Aslında %25'i x oluyor. %25'i x oluyor. 4x'ten x'i çıkardım, 3x kalıyor değil mi her bir çocuğa? Gizli payda 1 yazıp çapraz çarpım yaptığımda b eşittir 3x ile ç'yi çarp 3xç artı 3x ile 2'yi çarp 6x oluyor. Düzenleme yapalım. B x parantezine alsak 3ç artı 6'yı veriyor değil mi? Bu da B, bu da B. İkisi de B. O zaman eşit bunlar birbirine. Yani 4xç ile x parantezinde 3ç artı 6 eşit. Buradaki x ile buradaki x sadeleşti. Yani aslında 4 çocukla 3 çocuk artı 6 eşit. 3 çocuğu 4 çocuktan çıkarırsak, yani şöyle 4 çocuğun yanına eksi 3 çocuk yazarsak 6'ya eşitmiş. 4 çocuktan 3 çocuk çıkarsa 1 çocuk kalır. Neymiş bir çocuk? 6'ymış. Zaten kaç çocuk vardır diye sormuş. Biz bir çocuğa Ç demiştik. Ç'yi de 6 bulduk. Demek ki grupta 6 tane çocuk varmış. Böylece yüzdeler konusuyla ilgili kazanım testini de bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere çocuklar. İyi dersler, hoşça kalın.